Ben Daktır Fahrettin Hazbınt. Sizi iyileştirmeye geldim. Evet, sorusu olan.
Ben.
Buyur baby.
Sahilde koşmaya ne zaman başlarız?
Ulan ebesini olimpiyatlara hazırladım. Çok mu gerekli? Seven World'e meydan okuduk, bu koşucularla berberlere çözüm bulamadık. FBI dün 238 virüs yandaşını yakalayıp Florida KYK yurduna yerleştirdi.
Efendim, korona ne zaman gider?
Eğer bir aksilik çıkmazsa yarın 14.30'da Sabiha Gökçen. Lan nereden bileyim? Korona dil kursuna mı gittik biz ya?
Fahrettin hocam, lupo orucu bozar mı?
Çocuklar şu sırayı komple atın, bir daha da salona almayın.
Soru sorudur, bırakın bizi ya.
Bırakın beni, atmayın, durun, yapmayın.
Futbol Federasyonu'nun futbolu başlatma kararına ne diyorsunuz?
Keşke diğer seslerden birini atmasaydık lan. Bu ne lan böyle, tövbe estağfurullah. Neyse, bir metre arayla pas çevirirler herhalde. Ya da virüsün sülalesinde tanıdıkları var ebesini kaleye geçirip 90'a çaktıklarımın.
Merhaba, ben korona.
Ha, sıkıysa yakala.